Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyene hoş geldiniz. Dinamik testleriyle devam ediyoruz. Sürtünmeli yatay yolda duran dört kilogramlık cisme sürtünme kuvveti etki edeceği için sürtünme kuvvetinin büyüklüğü K çarpı N'den, yani yüzeye etki eden dik kuvvet, yüzeyin tepki kuvveti kırk olduğu için sürtünme kuvvetinin değeri yirmi olacak. F eşittir M A'dan kırk kadar çekiliyor. yirmi sürtünme kuvveti engel oluyor. Dolayısıyla ivme değeri buradan beş metre bölü saniye kare olacaktır. altı saniye sonraki hızı için ise V son eşittir V sıfır artı eksi A T hareket formülünden son hızı dolayısıyla otuz metre bölü saniye olur. Yol formülünden V sıfır çarpı T artı eksi bir bölü iki A T kareden ilk hızı sıfır olduğu için bir bölü iki A altının karesi, dolayısıyla burada alınan yol doksan metre yapar. Cevap bir ve iki B seçeneğidir. Sürtünmeli yatay düzlemde bulunan bir cisme kuvvetler uygulanıyor. Ok yönünde sabit hızla hareket etmektedir diyor. Buna göre kuvvetlerden hangisi kaldırıldığında cisim ok yönünde hızlanır? Burada sağa doğru sabit hızla gitmesinin sebebi F bir artı F üç kosinüs alfa eksi F iki neticesinde sürtünme kuvvetine eşit olması. Şayet F bir burada kaldırılırsa cisim yavaşlayacaktır. Çünkü sürtünme kuvveti daha büyük olur. Şayet F iki kaldırılırsa cisim ok yönünde hızlanacaktır. F iki kesinlikle kaldırılabilir. F dört kaldırılırsa sürtünme kuvveti K çarpı N olduğu için yüzeyi sıkıştıran F dört kaldırılırsa cismin sağa doğru hızlanacağını kesinlikle söyleyebiliriz. Cevap C seçeneğidir. F üçü kaldırdığımızda niçin ok yönünde hızlanır diyemiyoruz? Çünkü F üçün bir bileşeni sağa doğru hızlandırmak için kullanılırken bir bileşeni yukarı doğru, dolayısıyla sürtünme kuvvetini azaltır. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin azalması ve sağa doğru bileşenin aynı büyüklüğe karşılık gelmesi olasılığından dolayı F üç büyüklüğünü almıyoruz.
Sürtünmeli yatay düzlemde yirmi Newton büyüklüğündeki kuvvetin etkisi ile hareket eden dört kilogram kütleli cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi. Cismin yavaşladığı gözleniyor. Demek ki sürtünme kuvveti daha büyükmüş. Ve burada cisim pozitif yönde giderken ivme değeri yani hız zaman grafiğinin eğimi son hızı eksi ilk hızı bölü geçen süre. Dolayısıyla buradan ivme değeri eksi on bölü dört kadar. Yatay düzlemdeki sürtünme katsayısı soruluyor. Dolayısıyla F net eşittir M çarpı A'dan ivme değeri sola doğru olduğundan dolayı sürtünme kuvveti yirmiden büyüktür. Dolayısıyla kütle burada dört kilogram, ivme değerinde yerine yazdığımızda sürtünme kuvvetinin büyüklüğü otuz olması gerekir. Ve sürtünme kuvveti K çarpı N ile bulunuyordu. K sürtünme katsayısı, N yüzeye etki eden dik kuvvet. Dolayısıyla K buradan çekilirse sıfır virgül yetmiş beş edecek, cevap D seçeneğidir. Şekildeki sürtünmesiz sistemde bulunan iki M, iki M ve M kütleli cisimler serbest bırakılmaktadır. Sağ taraftan toplam üç M G kadar ağırlık, sol taraftan iki M G kadar ağırlık olduğu için üç M G'nin etkisinden dolayı cisim öncelikle hızlanan hareket yapacaktır. S ipi koptuğunda, S ipi koptuğunda sağ taraftaki çeken kuvvet iki M G, sol taraftaki çeken kuvvet iki M G olduğu için ivme sıfır olacak. İvme sıfırsa cisim ya sabit hızla hareket yapar ya da durur. Başlangıçta bir hızı olduğu için sabit hızlı hareketine devam edecektir. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. Sürtünmeli K L yolunun K noktasından V sıfır hızı ile geçen bir buz parçasının hareketiyle ilgili buza etki eden sürtünme kuvveti giderek azalır. Buza etki eden sürtünme kuvvetinin azalması buzun eriyen kısmının dökülmesinden yani kütlesinin azalmasından dolayıdır. Çünkü F sürtünme K çarpı N'dir. Ağırlık azaldıkça sürtünme kuvvetinin değeri de azalacaktır. Buz düzgün bir ivme ile yavaşlar. Sürtünme kuvveti K çarpı M G ve F eşittir M A'dan ivme değerini bulmak için baktığımızda buradaki M'ler gidiyor. Dolayısıyla ivme K çarpı G'ye eşittir. Yani sabit bir ivme ile yavaşlamaktadır. Buz sabit hızla hareket eder diyor. Burada sürtünme kuvveti etki ettiği için yavaşlayacak ve bir süre sonra duracaktır. Cevap C seçeneğidir.
Sürtünmeli yatay bir düzlemde durmakta olan bir cisme F büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmaktadır. Cisim harekete geçmez. Eğer uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden küçükse harekete geçemeyecektir. Cisim sabit ivme ile hızlanır. Eğer F kuvveti sürtünme kuvvetinin maksimum değerinden büyükse dolayısıyla sabit bir ivme ile hızlanma hareketi yapar. Cisim harekete geçer ve sabit hızla devam eder diyor. Bunun olabilmesi için cismin başlangıçta bir harekette olması gerekir ki sabit bir hızla devam edebilsin. Cisim harekete geçiyorsa ivmeli hareket yapması gerekir. Cevap B seçeneğidir. Sürtünmeli yatay bir düzlemde V sıfır hızı ile fırlatıldığında bir cisim x kadar yol alarak durmaktadır. Yalnızca cismin kütlesi arttırılırsa buradaki sürtünme kuvvetinin değeri K çarpı M G'dir. Dolayısıyla bu K çarpı M G sürtünme kuvvetini M çarpı A'ya yani F eşittir M A'ya eşitlediğimizde M kütlelerinin bir önemi gördüğünüz gibi yok. Dolayısıyla M kütlesi sadeleştiğine göre cismin ivmesi azalır ifadesi yanlış. Kütleyi arttırsak bile cismin ivmesi aynı kalacak. Cisim duruncaya kadar aldığı yol değişmeyecek. Çünkü aynı ivmeyle yavaşlıyor. Cisme etki eden sürtünme kuvveti, tabii ki sürtünme kuvveti kütle arttığında artacak. Cevap C seçeneğidir. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.